Bir konuya geçmek istiyorum. E-ticaret son derece hayatımızda, özellikle de pandemiyle birlikte giderek artan bir yer kapladığını da söyleyebiliriz. Herkesin gündelik hayatında neredeyse. E-ticaret kanun teklifinin komisyondan geçtiğini de biliyoruz. Kanunda düzenlemeler getiren bir teklifti bu. Detaylarını biraz konuşmak istiyorum. E-Ticaret İşletmecileri Derneği Başkanı Sayın Emre Ekmekçi hazır ve bizi bekliyor. Emre Bey, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun katıldığınız için, bizi kırmayıp e, bu sıcak gündem başlığı sizin de son derece yoğun emek verdiğiniz bir e, sektörde e, nasıl yankı buluyor? Elbette e, kanunun e, değişiklik öngörülen farklı boyutlarına baktığımız zaman belki de pozitif olduğu kadar bir miktar sıkıntılı olabileceğini de düşündüğünüz tarafları olabilir sektör açısından. Ben bunları bizim için bir kısaca özetlemenizi isteyeceğim öncelikle.
Evet, kanun uzun zamandan beri konuşuluyordu ama yazılı metin çok ortaya çıkmamıştı. Hep sözlü konuşuluyordu. Ee, ve işte çarşamba gecesi sıfır iki itibariyle meclise sunuldu ve jet hızıyla da komisyonlardan geçti. Ee, yani önümüzde çok ciddi konular varken tabii e-ticaret kanunun bu kadar hızlı geçmesi e, biraz da düşündürücü. E, yani çünkü çok madde var, çok fazla şeyi etkiliyor. E, dünyada emsali olmayan konular da var bu e, kanunun içinde. O yüzden biz biraz daha fazla konuşularak, biraz daha fazla sektör paydaşlarıyla e, e, istişare içinde yapılarak olmasını tabii ki tercih ederdik. Ama e, görünüyor ki çok hızlı bir şekilde bu e, maddeler geçecek. Çok fazla, yani yirmi sekiz yirmi dokuz sayfalık bir e, değişimden bahsediyoruz ve e, neredeyse her noktaya dokunuyor. E, burada belki kanunda dünyada bir emsal olacak şekilde, yani emsali olmayan konu pazar yerleri içini bir ayrı ekonomik pazar olarak tanımlıyor. Yani bir pazar yeri, e-ticaret pazar yeri e, kendi iç işleyişi ve ticari paydaşları ile olan ilişkiye bir nevi müdahale ediliyor. Yani şöyle söyleyeyim, siz bir A V M düşünün ve bu A V M işletmecisine diyorsunuz ki e, siz kendi markalı ürünlerinizi bu A V M'de satamazsınız. Bu A V M'de artık e, uçak bileti, seyahat, tatil, etkinlik bileti, araba kiralama e, satılamaz e, gibi. Hani çünkü e-ticaret platformları da bir sonuçta bir alışveriş merkezi bir gibi düşünelim ve hatta bunu ayrı şirket olarak da yapamazsınız. Sizin sahibi, sizin sahibiniz olduğu grup da bu işlere giremez gibi biraz da böyle ucu açık, sadece e-ticarette mal aracılığına hizmet verin der gibi bir konuya yap- şey yapıyor. Çok ilginç bir şey var orada. Tabii yabancı yatırımcıların da bu konu, e, kanuna nasıl bakacağı konusu biraz soru e, işaretleri. Çünkü e, büyüyen bir e, oyuncuyanın önünü kesmek üzerine biraz da bir e, maddeler var. Yani diyor ki sen, sen büyüdüğün zaman bir yeni vergilere e, tabisin, e, iki yan işlere e, giremezsin dijital bir oyuncu olarak. Dünyadaki tüm trendler dijital oyuncuların süper app, yani dijital dünyadaki verilebilecek hizmetlerin çoğunun tek noktadan verilebildiği e, yapısına giderken e, Türkiye'de süper app yapısının bir nevi önü e, kesilmiş oldu diyebiliriz.
Evet. E, bu arada siz yabancılardan bahsederken tabii bir eBay ve gitti gidiyor örneği de var. E, gerçi tabii bu kanundan önce e, geldi onun haberi. E, ama e, uluslararası boyutta emsali olmayan hususlardan bir tanesine siz değinirken e, kendi markalı ürünlerini satamama dediniz. Benim burada bir, bir, bir soru geliyor aklıma. Yani biz E, bugün cep telefonlarımızı kullanarak market siparişi veriyoruz. Ve hemen hemen her marketin kendine ait bir markası var. İşte ben girdim, girdiğim marketin kendi markalı bir makarnasını, bir yağını alamayacak mıyım? Yani buna da mı sınırlama geliyor? Öyle mi anlamamız lazım?
Şimdi e, şöyle e, aslında çok bizim de sektör olarak istemediğimiz perakendecilikten doğduysan kendi markanı e, satma konusunda bir limitleme yok. Ama dijitalden doğduysan, e-ticaretçiysen kendi markanı satamazsın hmm. diye tanımının da çok zor olabileceği ve yarın e, bir gün perakendecilerin dijitalleşmesi konusunda bir nevi e, önlerinde acaba biz buna tabi oluyor muyuz mu, olmayacak mıyız gibi soru işaretleri de doğacak bir kaosa götürecek de bir tanımdan bahsediyoruz. Yani biz senelerden beri e, perakende sektörü ve e-ticaret sektörünün aslında birbirinin dönüşmüş hali olduğunu e, savunan bir e, sektörüz ve baktığınızda bugün e, ticaretinin yüzde ellisinden fazlasını önümüzdeki beş altı sene içinde dijitale döndürmek isteyen, doğal olarak dijitale döndürmek isteyen perakendeciler de var. Şimdi bu perakende sektörüne de bir nevi yanlış bir mesaj e, gidecek. Çünkü çok dijitalleştiğinde bir dakika dur, her iş e, e, senin artık biraz durman gerekiyor gibi bir mesaj veriliyor. Hani umarız bu yönetmeliklerde bir şekilde bazı şeyler düzelir ama işin ruhunda perakendeci ve e-ticaretçi diye bir ayrım yaptığınızda yani insanın aklına hani artık inşaat sektörüyle büyüyen bu ülkede A V M'leri ve işte kiraları korumakla ilgili bir şey geliyor. Yani bunu da artık kuma ve çimentoya bağladıysak e-ticareti, gerçekten önümüzde yanlış bir bakış açısı var diyebilirim.
E, düşündürüyor dediğiniz gibi Emre Ekmekçi. E, çok teşekkür ediyorum e, size e, paylaştığınız bu notlar için. Önümüzdeki günlerde de gelişmeleri takip edelim ve eğer bir şey olursa sizi tekrar misafir etmeyi çok isteriz. Te- tekrar detaylı konuşmak üzere. İyi çalışmalar diliyorum sizlere.
Tabii ki. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum ben de. Kolay gelsin.
Sağ olunuz, sağ olunuz efendim. Peki, e, şimdi isterseniz... E,